Yine orada duracağız şu an.
Çanakkale ruhunun canlandığı zamanlarda hocam yapma.
Çekmek için. Rahat.
Sayın Bakanım,
Neredesin bakalım?
Sayın Bakanım.
Ben de Kırklareli'ne yapmakta olduğumuz ziyaretten dolayı gerçekten büyük bir memnuniyet ve onur duyuyorum. Kırklareli Türkiye'nin çok güzide bir vilayetidir. Gerçekten nüfus yapısı itibariyle, konumu itibariyle çok önem verdiğimiz bir ildir ve tabiatıyla bir kadın valimizin olduğu bir il olması hasebiyle de ayrıca çok büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Milletvekilimize, başkanlarımıza da şimdiye kadar gösterdikleri misafirperverlik için büyük bir teşekkür sunuyorum. Kırklareli önümüzdeki dönemde özellikle AB projeleri bakımından ayrıca önem verdiğimiz bir il ve burada proje eğitimini geliştirerek ve proje imkanlarından Kırklareli'ni yararlandırmak için mekanizmalarımızı daha da güçlendirerek inşallah hak ettiği seviyeye AB projeleri bakımından getirmeyi amaçlıyoruz. Keza Erasmus imkanlarından çok daha fazla Kırklareli'nde yaşayan kardeşlerimizi yararlandırmak, her yaşta gencimiz olsun, yaşlımız olsun, meslek erbabı olsun, yurt dışına gitmek açısından veya Türkiye'de bu imkanlardan istifade için mekanizmaları güçlendireceğiz. Ben bugün bundan sonra yapacağım temaslarda da çok yararlanacağımı düşünüyorum ve buradan alacağım bütün bilgileri ve halkın temayüllerini hem hükümette hem Ankara'da bu işlerle uğraşan bürokratlarımızla ayrıca paylaşacağım. Şimdiden çok teşekkür ediyorum Sayın Valimize ve başkanlarımıza ve Sayın Milletvekilimize.
Biz de şükranlarımızı sunuyoruz. Teşekkür ediyoruz abi.
Sayın Bakanım, soru alıyor musunuz?
Şu anda Türkiye'nin önemli gündeminden maddelerinden bir tanesi de çözüm süreci. Ve bunun içinde 11 tane farklı insan heyeti oluşturuldu. Bu heyetin çalışmaları nasıl olacak efendim? Biraz bilgi verir misiniz?
Çözüm süreci tabiatıyla ilgili bakan arkadaşlarım ve bu konudaki yetkililerin sürdürdüğü bir süreç. Onların bu konuda görüş bildirmesinin daha doğru olacağını düşünüyorum.
Peki Sayın Bakanım, Sayın Abdullah Gül'ün tekrar partinize milletvekilliğine dönmesi konusunda bir gelişme var mı efendim?
Şimdi Kırklareli ziyaretinde bence Kırklareli'nden bahsedelim, daha iyi olur. O konuları onları konuşuruz.
Ama önemli bir konu efendim yani Sayın Cumhurbaşkanı.
Peki.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Tamam, tabii.
Şöyle o zaman o tarafta.
Selfie, hepsi selfie. Gelin bakalım. Alacak mı hepimizi? Beni almazsın. Bakalım. Ama burada bir hanım eksik var. Gel. Şöyle şuraya. Ha, oldu. Biraz daha kaldır. Ha. Çıktık vallahi. Oldu, hadi bakalım. <laughs> Hadi bakalım. Twitter'a mı koyacaksınız onu?
Evet.
Hadi bakalım. Ben de retweet edeyim. <laughs>